Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Arda ve bugün sizinle beraber e, mesela şurada mesela tık yapıyorum ya ben. Mesela şöyle falan. Ya ben görmüyorum tabi, oluyordur da. Evet arkadaşlar, e, Bandicam'da bunu nasıl yapacağımızı ve nasıl sesimizi çıkartacağımızı göstereceğim arkadaşlar. İlk önce bir Bandicam'ı açayım, yükleyeyim, değil mi? Değil mi? Yükleyeyim mi? Sonra buraları işte şey yapın falan işte webcam derken yani benim alt köşede olduğu gibi kamerayı ayarlıyor. E, fare tıklama efekti ise yani şunu açıyorsun falan, o açık olması lazım. E, ayarlar diyoruz arkadaşlar buradan. Sonra seste işte gördüğünüz gibi var, varsayılan ses aygıtı ve mikrofon, işte bu bunu en sondakini yapıyorsunuz arkadaşlar. Bunun gibi işte. Sonra webcam'den de e, bunu ayarlayabiliyorsunuz. Mesela sol üst kenarda mı, sağ üst kenarda mı, orada mı, burada mı, şurada mı olsun diye. E, ve e, video webcam kamerasına ekle, oraya şey yapınca zaten ekleniyor arkadaşlar. Ee, arkadaşlar evet, bu kadar nasıl yaptığımı göstereceğim size arkadaşlar. Fare efektini ekle diyorsunuz arkadaşlar. Burada rengini seçiyorsunuz. Ya da ben e, siyah seviyorum. Buradan da vurgu efekti var arkadaşlar. İşte bu böyle bir şey yani, vurgu efekti. Vurgu efekti artık ne diyeyim artık, vurgu efekti ne bilmiyorum artık da. Hani şöyle bir rahat edemedim ben. Ee, evet arkadaşlar, böyle bir şeydi. Videodan hatta bir daha göstereyim size. Bir çözünürlük olsun diye. Ayarlara gidiyorsunuz işte falan, sol tık sağ tık. Sesi tam anlamadıysanız arkadaşlar baştan sona anlatıyorum size. Ses kaydı, bunu açıyorum. Bu burada duracak, onu açmayın, onu açanlar oluyor. Sonra buradan e, bir sürü şey var ya, buradan varsayılan ses aygıtı. Yani bazılarında Windows yedide olmayabiliyor. Yani bazıları Windows kaçı seçin sizle kaç falan diyor ama bazılarında olmuyor. Ben şimdi onu göstereceğim. Yani buraya da en sondakini şey yaptığınızda arkadaşlar böyle oluyor gördüğünüz üzere. Sonra da tamam basıyorsunuz. Sakın çarpıya basmayın arkadaşlar. Tamam basıyorsunuz ve oluyor arkadaşlar. Sesiniz artık kaydedildi. Bazı Windows yedilerde olmuyor arkadaşlar. Benimki Windows yedi. Bazı Windows yedilerde olmuyor arkadaşlar. Hayır. Ee, bazı Windows yedi söylediğim gibi Windows yediler olmuyor arkadaşlar. Ben bunu gösterdim arkadaşlar olmayanlar için. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın kanalıma hala abone değilsen. Oyun Çılgın İşi kanalına abone olmayı unutmayın. Linklerde unutmazsam eğer vereceğim. Yorumlarınızı belirtin. Görüşmek üzere. Bay bay.